Gezilmesi, standların ziyaret edilmesi ve ikramların sunulması. Şimdi de sizleri
Türkiye dünya çeltik verimi anlamında birim alandan elde edilen verim açısından bakıldığında ilk sıralarda yer almaktadır. Hatta şunu ifade etmek isterim. 2011 yılında Dünya Gıda ve Tarım Örgütü verilerine göre Türkiye 905 kilogram birim alandan elde edilen verimle dünya birincisi konumundadır. Verim açısından iyi bir noktada olduğumuzu düşünüyoruz.
Kuşkusuz çeltikçilik zor iştir. Sonuçta şartları sadece siz belirlemezsiniz. Günün ekonomik kriterleri belirler, hava durumu belirler, toprak yapısı belirler. Sizin yapmaya çalıştığınız tıpkı o idarecilikteki Nil prensibi gibi sizin dışınızda oluşan şartlara uygun bir hareket tarzı benimseyerek en yüksek verimi, en sağlıklı üretimi yapabilmektir.
Türkiye'de birincilik açısından baktığınızda çeltik bu şehrin bir nevi bir markası, damgasını vurmuş olduğu tarımsal ürün. Yıllar itibariyle değişkenlik gösterse de neredeyse sofraya konulan iki tabaktan biri Edirne'de üretilen pirinçle sofralara geliyor. 41-45 bandında gidip gelmekle beraber dediğim gibi Türkiye'de en yakın il baktığınızda %15'lerde çok ciddi bir fark var. Dolayısıyla çeltik üretiminde başat il, Türkiye'de öncü il Edirne gözüküyor.
Elimizden geldiğince bilgilendirme yapıyoruz.
Yalnız bu programı sosyal medyada
Ada 2'de yine 1000 tane ağırlığı bakımdan 30 gram, iri taneli bir çeşit ve kısa boylu olarak.